Herkese merhaba dostlarım. LUNC tarafını ele alacağız. Bitcoin tarafını inceleyeceğiz. Güzel dolu dolu bir video olacak. Videoya geçmeden önce beni izleyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim abone olup bana like atarlarsa gerçekten çok iyi olur diyorum ve videoya yavaştan geçelim. Şöyle ki LUNC tarafında arkadaşlar şu Terraport'un fiyatı belirlendi. CMC ve CoinGecko'nun önümüzdeki birkaç gün içerisinde devreye girmesi bekleniyor demiş Terra Jevita ve eklemiş Terra için 0.04 dolarlık bir ön satış fiyatının Terraport için doğru olduğunu düşünüyorsanız demiş, yorumlarda belirtin demiş. Şu anda Terraport Finance yayınlandıktan sonra Terraport Finance'ın resmi coin'i Terra Coin arkadaşlar 0.04 dolardan satışa sunulmaya başlandı. Bilginiz olsun. Bu da yine önemlidir LUNC tarafında. Çünkü Terraport Finance üzerinden LUNC alım satım ya da stake işlemi yapacağımız zaman Terra ile satın alıp Terra ile stake edeceğimiz için Terra'nın fiyatı da oldukça önemli. Şöyle detaya bir bakalım. Terraport'un resmi sitesine geldik. Terra'ya tıkladık arkadaşlar. Şuradan LUNC fiyatını görüyorsunuz. Mesela buradan LUNC almak istediğiniz zaman buradan Terra yazıyorsunuz ya da Terra almak istediğiniz LUNC'la almak istiyorsunuz gibisinden. Burada Terra'nın fiyat bandı bir LUNC diyor eşittir çift 0.19 Terra'ya tekabül ediyor diyor. Şu aşağıdan Terra'ya tıkladığımız zamansa bakın 0.4'ten satışa sunulduktan hemen sonra nereden baksanız 24 saat geçmeden 0.06 dolar olmuş bile arkadaşlar. Terraport resmi sitesinden de kontrol edebilirsiniz Terra'nın fiyat bandını. LUNC'u etkileyeceğini düşünüyoruz biz bu Terraport'un. Özellikle de yakımlarla birlikte, Terraport'un yakımlarıyla birlikte de LUNC tarafını etkileyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, söylemiş olalım. Öte yandan şöyle gelelim. LUNC grafik analizimize başlayalım yavaştan. Şimdi dedik ki LUNC için destek noktamız 3011 bandı, 11.70 11.80 bandı destek noktası LUNC için. İsterseniz şöyle yatay çizgimizi de alalım. Yorumlamaya başlayalım yavaştan. Geldik, yatay çizgimizi kattık. Görmüş olduğunuz üzere desteğe dokunduktan sonra 12.74'lere, desteğe şurada da dokunmuş. Bakın şurada görmüş olduğunuz dokunduktan sonra yine 14'lere kadar iğne atmış. Burada da yine bir 14'lere kadar gelmiş iki kez. Daha sonrasında bize bir düşüş trendi göstermiş. Şimdi önümüzdeki gelişmelerle birlikte ben LUNC'un yine tekrardan 14-15 seviyelerine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu söyleyelim LUNC tarafında. Tabi geleceği açık, geleceği parlak bir coin diyebilirim LUNC için. Özellikle bu Terraport'un fiyatının belirlenmesi de yine LUNC tarafında olumlu bir haber olarak karşılanıyor. Şöyle Bitcoin tarafında dikkatimi çeken bir haber var. Bitcoin tüm tarih boyunca demiş. Bitcoin ayı piyasasında üst üste 3 kez yeşil ay geçirdi diyor. 3 ayda da üst üste 3 kez yeşil bir ay geçirdi demiş Lady Crypto'nun haberi.
Burada da görselde belirtmiş. Şimdi Bitcoin tarafına hemen şöyle değindiğimizde bakın. Bitcoin'de dikkatimi çeken bir şey var. Şu nokta, görmüş olduğunuz şu çember içine aldığım şuradaki nokta arkadaşlar aynı senaryoyu burada bir kez daha yaşatmış. Yani bu ikisi birbirine çok eşit. Burada bir yükseliş trendi göstermiş. Yine buraya geldik. Burada da bir yükseliş trendi gösteriyor. Zaten Bitcoin için kritik seviye 29 direnci. 29 direncini kırdığımız andan itibaren 30-32 bin bandını konuşacağız. Bitcoin tarafında önemli olan şu an Bitcoin'de 29 bin direncini kırabilmemiz arkadaşlar. Çünkü bakın şu üst üste 3 yeşil mum, aynı senaryoyu burada da yaşadık. Şurada görmüş olduğunuz şu yuvarlak için aldığım noktadan yukarıya doğru iğnelenme, yatay kanal, yine yukarıya doğru iğnelenme. Bunu 3 kez Bitcoin bizlere yaşattı. Şurada birinci kez yaşadık. Burada ikinci kez yaşadık. Gelinen noktada şu an, yani bugün itibariyle de burada üçüncü kez yaşadık. Dün gecenin kapanışını 27.900'lerde yapsa da bugün gün itibariyle sabah 28.300-28.400 noktasına kadar haytlandı. Dediğimiz gibi Bitcoin'de işler iyi gidiyor. Bitcoin'deki bu yükseliş altcoin'leri de etkileyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine gün içerisinde detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olup like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.